12 puan alsa kalamaz mı? Öyle düşün.
Belli olmaz.
12 puan alsa
Belli olmaz.
zor yani, çok kolay değil.
Beşiktaş'ın kaybetmesine.
Ya kolay değil tabii baktığın zaman ama benim genel düşüncem şu. Gidişata göre ne olacağını tabii ki bilemem ama Galatasaray en yakın rakibinin en az 6-7 puan önünde.
Şimdi pozitif adam biraz daha lige eleştirisel gözle bakan Sergen'e bir soru soruyor. Bu seneki mücadeleden, ligden memnun musun?
Yok.
Oynanan futboldan demiyorum. Mücadeleden memnun musun? Sana göre zevkli mi? Ben zevk alıyorum mesela baktığım zaman.
Yok bence ben valla toplasan 8-10 tane maç var zevkli olan. Onun haricinde ligde çok zevkli maç görmedim ben. Ya zevkli maç. Şimdi sen Beşiktaş-Trabzon maçı zevkli maç diyorsan bilmiyorum. Bana göre hiç zevkli falan değildi maç yani. Son derece zevksiz bir maçtı ya.
Ya sen Beşiktaşlısın tabii. Nasıl zevkli olabilir senin için?
Hayır yani bence son derece zevksiz bir maçtı ha. Galatasaray Beşiktaş maçı tamam güzel maçtı. Veya İnönü'ndeki Beşiktaş Fener maçı güzel maçtı ama Beşiktaş Trabzon maçı hiçbir şekilde zevkli maç değildi ya. Ben öyle bir zevkli maç olmaz ya. Nasıl zevkli maç?
Ama tempolu bir maçtı yani.
Yok abi ne temposu ya? Orta sahadan her attığın top karşı karşıya kalıyor bir takım yani.
Mücadelesi de şeyde.
Öyle bir zevkli maç olmaz ki. Sen bir maçta çok pozisyon oluyor diyor zevkli diyorsan bilemem.
Fena mı bol pozisyon işte.
Ben öyle bakmıyorum maçlara.
Ama maç 2-1 bitti. Yani bir taraf hep karşı karşıya kalıyor, atamıyor.
Evet.
Yenik duruma düşüyor. Yani bu da 1-0'dan 2-1'e maç gidiyor. Yani bu da kendi içinde bir zevk.
Tabii canım yani.
Heyecan, maç. Öyle maçlar izledik ki biz Sergen zamanında. Maç 0-0 bitiyor.
Mıy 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 yani hiç.
İki teknik direktör, yabancılar gelmiş, Yugoslavlar gelmiş. Iviçleri, Miviçleri, Kalapavaric'leri falan.
Onlar çok eskiden.
Orta sahayı geçittirmiyorsun. Sen de biliyorsun, senin çocukluk, gençlik zamanında da vardı.
Evet.
0-0'a yat, 79. dakikada işte Ali Kemal vursun, Cemil vursun, şu vursun, 1-0'la maç bitsin. Öyle dönemler geçti ya.
Valla şimdi zevkli maçlar derken zevkli maçları konuşmaktansa Türkiye Ligi'nin kalitesini konuşmak lazım biraz bence. Hani zevkli maçlar olması ayrı bir konu. Türkiye Ligi'nin kalitesini konuşursak belki biraz eşitleriz yani pozisyonu o açıdan.
Biraz kalite bu sene düştü. Kalite düştü.
Yani o biraz ondan bahsetmek lazım.
Ama normaldir ya. Yani bu zaman zaman inişler çıkışlar olabilir.
İçinde bulunduğumuz ekstra şartlarda.
İnişler çıkışlar olabilir. Ben yine de her şeye karşı Galatasaray'ın getirdiği yenilik var Fatih Hoca ile birlikte. Onu saygı göstermek lazım, öyle değil mi? Aldıkları yabancılar mesela Elmander, Muslera, Ujfalusi, Melo, hatta Riera son haftalarda, Eboué, bunlar hep bilinen iyi yabancılar. İyi bir takım oldu Galatasaray.
Onda
Keyif veriyor. Fenerbahçe düzelmeye başladı. Sinyallerini veriyor.
ya Altan, Fener nereden düzelmeye başladı? Bir tane maç kazandı, Fener düzelmeye başladı diyorsun.
Olur mu?
4 deplasmandır galip ya.
39. <laughs> Ya Sergen 39.
4 deplasmandır mağlup Fenerbahçe.
Onun nedenlerini anlatacağım sana. Orada gazetecilik yapacağım sana. Fenerbahçe'nin içinden haberler vereceğim.
Ha bak.
He.
39 haftadır Fenerbahçe Kadıköy'de maç kaybetmiyor ya. Öyle değil mi Sergen?
Evet. En uzun seriyi yakaladı.
Evet.
Şükrü Saracoğlu yeni haliyle.
Porto'dan sonra Avrupa'da Porto 51 maç mı ne? Kendi sahasında maç kaybetmeyen takım şu anda. Yani bence müthiş bir başarı.
40.
Saatlerimiz 40.
maçta Galatasaray. Bakalım ne olacak.
maç. Ona da geleceğiz, onu da konuşuruz şimdi.
Bence playoff'un kader maçı o maç. Bak ben biraz şeyim, çok böyle dik konuşuyorum playoff'la ilgili. Fenerbahçe Galatasaray maçı playoff'un kader maçıdır. Bak kader maçı diyorum sana, playoff sisteminin kader maçı. Fenerbahçe kazanırsa o zaman enteresan olur playoff. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı olur. Galatasaray kazanırsa playoff hikaye olur. Ben sana söyleyeyim.
Neden? Alttakilerin, Trabzon'un falan ikincilik şansı olmayacak mı o zaman?
Ya ikinciliği bilemem ama şampiyonluk Galatasaray tarafından tam artık %70 garantilenmiş olur o maçtan sonra.
Tabii tabii. 6 puanla girerse zaten götürür işi ya.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum ben de.
Gider götürür. 6 puandan artık Galatasaray playoff'ta şey vermez.
Ceyhun, eğer yanılmıyorsam öyle bir grafiğimiz vardı değil mi? Şu anda lig bitmiş olsa, yani bu hafta itibariyle, şu an itibariyle ligin sonuna gelmiş olsak, şimdi playoff'a işte takımlar böyle başlayacak. Galatasaray 33, Fenerbahçe 29, Trabzonspor 25, Beşiktaş 25.
Ya şu sistemde 3. 4.'ünün şampiyon olma şansı hiç yok şu puan durumunda. Mümkün değil. Ancak Fenerbahçe'yi geçip ikinci olup Şampiyonlar Ligi'ne katılma pozisyonu olur. 8 puanı ne Beşiktaş kapatabilir ne Trabzonspor kapatabilir 6 maçta. Bir mucize olması lazım kapatması için. Melih, Galatasaray 2 tane kazandığı zaman 3 ile 4'ün işi biter zaten.
Fenerbahçe şampiyon olabilir mi?
Olabilir.
Tabii ama zaten playoff denen işte daha ilk
Şurada olabilir.
Yani
haftadan ya daha ilk sezondan dördüncü takım birinci olacak diye bir şey yok ki. İyi çalışsaydı, puanları toplasaydı, girseydi, yapamadı.
daha önce toplasaydı tabii canım.
Karınca ile Ağustos
Ama Fenerbahçe, tabii şunu da
Ama
böceği.
söyleyeyim, bu deplasman fobisiyle onların da işi zor.
yani
Bu deplasmanda sen playoff'ta deplasmanda maç kazanamadın.
ya
Bir de içeride berabere kaldın. Nasıl şampiyon olacaksın? Kaç puan alacaksın?
Ya gireyim mi? Melik gireyim mi?
8-9 puan alacaksın.
Fenerbahçe ile ilgili biraz konuşayım mı?
Fenerbahçe'ye girmeden önce şimdi bir daha gelsin grafik, gözünü seveyim Ceyhun, getir şunu. Şimdi Galatasaray 33, Fenerbahçe 29, Trabzonspor. Şimdi Trabzonspor Galatasaray'ı içeride dışarıda yenemeyecek, yani biraz önce söyledik. Galibiyet potansiyeli yok mu? İçeride yendi 28, dışarıda yendi 31. Al sana 33-31.
Galatasaray Fener'e de yenilsin içeride dışarıda o zaman garanti olsun.
Hayır. Bir beraberlik, bir beraberlik.
Melih sen hayal satıyorsun. Ben hayal satamam yani. Bunlar hayal işleri. Ha futbolda var mı?
Bak bu matematik olarak var mı?
Var. Ama hayal bunlar yani.
Matematik olarak var mı?
Var ama bunlar hayal. Biz futbol oynadık.
Hiç belli olmaz o işler.
Biz futbol oynadık. Böyle şeylere inanmıyoruz fazla.
Hiç belli olmaz bu
Peki ben
Bunlar hayal.
işler.
sana başka bir şey söyleyeyim.
Hiç belli olmaz.
Hayır, başka bir şey söylüyorum. Sadece benimki de şey. Fenerbahçe Abnaker'de yenildi playoff'ta.
Evet.
Galatasaray'da yenildi. İkisinin de birer maçını azaltıyoruz.
Ya bak.
Bak kaldı beşer maç.
Abi anlamıyorsunuz ki şimdi böyle ihtimalleri konuşursak o zaman herkesin şampiyon olma şansı var ya.
Var işte, onu diyoruz biz de.
Ya onun için diyorum yani sen de diyorsun ki Galatasaray götürür.
Yani var şans.
Ya bu kadar kolay değil 4 derbinin, yani 4 takımın oynayacağı derbilerde. Bir de ben şunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe için de şimdi ben Galatasaray'ı çok övdüm.
Herkes herkesi yenebilir.
Teknik direktörünü överim. Sonuna kadar yönetim, teknik direktör, taraftar bütünleşmesi son zamanlarda çok iyi. Ama Türkiye'nin en güçlü kadrosu Fenerbahçe'de.
Ya iyi kadrosu var, ben bir şey demiyorum orada, ben kötü kadrosu var demedim ki zaten.
Ya en iyi kadrosu Fenerbahçe'de. Çok güçlü bir kadro var.
O kadar eksilmesine rağmen hala diyorsun en iyi kadrosu.
Evet, kesinlikle en iyi kadrosu.
Yani Fenerbahçe'de evinde maç izleyen futbolcusu Semih, öbürü de Özer.
Tabii canım, tartışılır niye?
Yani bu oyuncular çok önemli oyuncular. Ha bu sezon kötüler ama bu oyuncular Türkiye Ligi'nde herhangi bir takımda çok iyi iş yaparlardı. Yani bakıyorum Gençler Birliği'nde Ersan Martin falan oynuyor.
Bak çok iyi.
Fener'de Semih kadroya giremiyor, Özer giremiyor. İşte Selçuk sonradan 2-3 dakika oynuyor. Yani Sezer daha yok ortalıkta.
Ya bak ben çok negatif konuşmak istemiyorum ama sana bir şey söyleyeyim. Sen Fenerbahçe'ye geldiğinden beri Özer'in ne zaman top oynadığını gördün Altan? Sezer geldiğinden beri hangi maçta oynadı? Yani çok önemli oyuncular evde oturuyor derken bu oyuncuların zaten evde oturması lazım şu anda. Zaten bir şey oynamıyorlar ki. Yani bir şey oynamadıkları için evde oturuyorlar zaten. Ha, oynasalar belki önemli oyuncular olacaklar ama oynamıyorlar ki. O yüzden önemli oyuncu değiller şu anda.
Nuri Şahin senin için önemli oyuncu mu Nuri Şahin?
Önemli oyuncu tabii.
Real Madrid için, Mourinho için hiç önemli oyuncu değil. Hiç oynatmıyor.
Ya Altan verdiğin örneğe bak.
Hamit'i de oynatmıyor.
Real Madrid'le Fenerbahçe'ye örnek veriyorsun ama.
Tamam Sezer için, Özer için de Fenerbahçe, Real Madrid.
Ben oyuncular kötü demiyorum. Şu anda bu bahsettiğin oyuncular önemli oyuncular değil Fenerbahçe için. Çünkü bu oyuncular bir...
Zaten Dia'yı almışsın, Stoch'u almışsın. Bunlar daha iyi oynuyorlar şu anda.
Hayır, bu oyuncular bir performans sergilemediği için önemsiz oyuncular diyorum. Bunlar tabii ki oynasalar belki önemli oyuncular olacaklar.
Gökhan örneğini verelim.
Ama şu anda o pozisyonda değil bu oyuncular.
Gökhan çıktı, oynadı, önemli hale geldi.
Kim?
Gökhan Gönül. Gökhan da transfer olduğunda Özer'den, Sezer'den bir farkı yoktu ki ama Gökhan çıktı takır takır topunu oynadı, kendini kabul ettirdi.
Ya şimdi
Ben
Önemli hale geldi.
Sergen, bak şimdi Sergen,
de onu anlatıyorum zaten.
Seni desteklemek için söylüyorum zaten.
ben senin yüzüne çok az bunu söyledim. Arkandan çok bu şekilde konuştum. Çok az söylemiştim ama bir kez daha tekrarlayayım. Benim hayatım boyunca Türkiye'de gördüğüm en büyük futbol yeteneklerinden birisi. Belki bir ya da iki oyuncu vardır. Tüm futbol şeyi içerisinde en iyi performansı Hakan Şükür verdi. Performans olarak.
Tabii ki.
Ama sen yetenek olarak benim gördüğüm en iyilerden birisin.
Evet. Ya ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır, hayır, bitireyim lafımı.
Çok net bak. Çok net şunu anlatmaya. Ben oynamayan oyuncu, ya ben anlamıyorum oynamayan oyuncudan.
Sergen, bitireyim lafımı, kabul ediyorum. Hayır. Ya senle zaten yani senin futbol şeyin sahada yeteneklerin çok büyük. Yalnız şunu söyleyeyim. Hiç orta sahanın solunda oynadın mı?
Oynadım.
Ne kadar oynadın?
Çok oynadım. Gordon Milne zamanında.
Orta sahanın solunda, sol çizgide.
Evet 4-4-2'nin. Evet 4-4-2'nin sonu oynadım Gordon Milne zamanında. Çok oynadım. Fener'de de oynadım.
Peki sağ çizgide oynadın mı?
Oynadım.
Sağ çizgide oynadın.
Evet o milli takımda da oynadım sağ çizgide.
Ben senin sağ çizgi ve sol çizgide çok az hatırlıyorum.
Sol çizgide çok oynadım ya. Kadir abinin önünde oynadım kaç sene.
Esas başarılı olduğun yerinin santrafor arkası veya ileri ikilinin biraz daha hafif Alex pozisyonunda oynadığını hatırlıyorum.
Ben orta sahanın 4-4-2'nin en solunda da oynadım.
Evet.
4-4-2'nin ortasında da oynadım Gordon Milne zamanında. Forvet arkası da oynadım. Direkt forvet de oynadım. Hiç hepsini şampiyon olduğumuz sene Göbekli Şifo ile ben oynuyordum ya Beşiktaş'ta.
Peki en iyi ve en mutlu olduğun zamanlar nereleriydi?
Ya o sisteme göre değişiyor. Şimdi ben ilk çıktığımda Kadir abinin önünde oynuyordum yani. Klasik 4-4-2'yi hatırla. Ulvi Gökhan, Recep Kadir abi, ben.
Tamam.
Kim oynuyordu sonra? Turan, Zeki Şenol'dan biri oynuyordu işte. Rıza abi oynuyordu, Şifo oynuyordu. Metin Ali Feyyaz oynuyordu o dönemde mesela. Ben orada 4-4-2'nin 4-4-2 oynuyordum.
Ama 4 kişi oynuyordu o zaman. Metin Ali Feyyaz nasıl diziliyorlardı?
Ya ikisi oynuyordu veya biri oynamıyordu. Biri sağda. Yani 4-4 Gordon Milne klasik 4-4-2 oynatıyordu bir defa.
Yani klasik 4-4-2. Gordon Milne'de başka sistem yok. 4-4-2. <laughs> Soldan keseceksin, biri koşacak, vuracak, gol olacak falan. O sistem yani. Başka yok.
Sağdan kesme yok mu?
Ya sağdan da işte Rıza abi sağ tarafta oynuyordu. O kesiyordu oradan da yani.
Ya ben seni daha çok izlerken, ben seni hep izlerken ya sol iç oynarken ya forvet arkası oynarken veya forvet oynarken hatırlıyorum.
Sonra öteki sene yok.
Benim hatırlıyorum.
Onlar çok sonra ilk dönemlerden bahsediyorum. Ben ilk çıktığım zamanlardan ilk 3 sene 4 sene ilk 4-4-2'nin solunda başladım. Ondan sonraki sene 4-4-2'nin yani Selçuk Melo gibi oynadık biz yani Beşiktaş'ta göbekte.
Peki teknik direktörsün. Eline Özer Sezer gelmiş.
Evet.
Sen sağ çizgi, sol çizgide oynatır mısın bu oyuncuları?
Ya o duruma göre oynatırsın ha. Maça göre o yani.
Emre Belözoğlu'nu oynatır mısın sol çizgide?
Karşı rakibe göre. Zannetmiyorum, oynatmam.
Mesela Aragones oynattı, Emre isyan etti.
Ya ben oynatmam.
Hatırlıyorsun, Emre'yi sol çizgide oynattı.
Yok, Emre oynamaz ama Özer ters kanatta oynayabilir yani. Ha, belki sol tarafta oynayabilir çünkü ayağı ters olduğu için bazı hocalar sever öyle ters ayaklı futbolcuları. Çünkü içeri girip vurma, o stok gibi düşün mesela. Fenerbahçe'de oynatabilir ama şimdi Sezer'i hiç görmedim. Onunla ilgili hiçbir şey konuşamıyorum. Hiç görmedim Sezer'i.
Eskişehirspor'da zaman zaman sol çizgide oynuyordu. Zaman zaman.
Hayır iyiydi. Belki Eskişehirspor'da iyi de oynuyordu ama Fenerbahçe'de görmedik. O yüzden Sezer Fenerbahçe için önemli, önemli oyuncu cümlesini kullanamayız. Çünkü görmedik. Bir şey oynamadı. Özer
Önemli oyuncu demedim. Başka takımlarda olsa önemli oyuncu olurdu dedim.
Özer için de şunu söyleyeyim. Özer yetenekli bir oyuncu ama Fenerbahçe'de hiçbir şey oynamadı. Kusura bakmayın. Önemli oyuncu diyemem ben Özer için. Özer Fenerbahçe'nin önemli bir oyuncusu mu? Bence değil şu anda. Ha çıkar oynar. Kendini kabul ettirir. Tamam derim ki önemli oyuncu Özer. Oynaması lazım ama şu anda hiç kimsenin ben Özer oynasın dediğini duymadım daha Fenerbahçe'de yıllardır. Özer niye oynamıyor diye yazan hiç kimse görmedim ben daha. Konuşan da görmedim Özer niye oynamıyor diye. Çünkü onu vermedi oynarken.
Doğru, 6 ay önce de bu ülkede Stoch neden oynatılıyor Aykut Kocaman tarafından deniliyordu.
Yani işte ama bu futbolcuyla alakalı bir konu.
Bir anda futbol değişti.
Stoch da bir şey oynamadı geldiği dönemde.
Özer'i gerçek yerinde oynatırsanız Ankaraspor'da asist kralıydı. Ligin asist kralıydı.
Bak bir şey demiyorum. Ona da orada olsa belki çok iyi oynayacak Fenerbahçe'de ama Alex'in olduğu bir pozisyonda Özer'e başka bir yer bulmak lazım.
Hayır hayır, Alex'in pozisyonu olmayabilir. Hayır, Alex oynasın. İlla Alex'le ilgili değil. Alex'le de birlikte. Mesela Alex Özer'i çok seviyor. Birebir de biliyorum bunu. Çok seviyor.
Ama oynayamazlar ki.
Çok da iyi. Hayır, Daum zamanında oynadılar. Çok da iyi işler yaptı Özer. Özer'in biz neler yaptığını biliyoruz. İlk 11'de oynadı. Steaua Bükreş maçı oynadı. Avrupa Ligi'nde oynadı. Yani Fenerbahçe'de öyle oyuncular var ki. Mesela Dia var yedek. Bienvenu var yedek.
Dia önemli bir oyuncu mu sence Fenerbahçe için?
Önemli oyuncu.
Neden önemli? Ne yaptı ki Fenerbahçe için Dia?
Kaç maç oynadı?
Ya kaç tane golü? 4 golü mü ne var şu anda? Hiç ilk 11 oynamadan 4 gol attı. Düşün.
Ya zaten adam yok ki piyasada, <laughs> oynamıyor ki.
Tabii sakat da ama.
Ama bu bizim sorunumuz değil ki. Dia geldiğinden beri Fenerbahçe'de verimli oldu mu takıma? Katkı sağladı mı?
Geçen sene, tabii geçen sene çok önemli işler yaptı Nihat'la birlikte.
Ya Allah aşkına şimdi bak çıkartırım kaç tane maç oynamış Dia geçen sene.
Oynadı.
Kaç maç oynadı?
Ya en az 20 maç oynamıştır. En az.
İlk 11.
Oynamıştır.
20 maç.
Oynamıştır.
Yok ya. Ligde.
Oynamıştır. Oynamıştır.
Mümkün değil ya. Vallahi söyle çıkarsınlar. 20 maç mümkün değil oynamadı diye Fenerbahçe'de geçen sene ilk 11. Mümkün değil ya. Nerede?
Ya
Ben Dia'nın oynadığını bile hatırlamıyorum. Kaç maç oynadı diye toplasan. Hep bir 20 dakikada giren bir Dia. Ben Dia'yı çok övdüm mesela ilk geldiğinde. Dedim ki ya bu oyuncu çok iyi oyuncu. Bu oyuncu çok mükemmel işler yapacak Fenerbahçe'de herhalde. Çok çabuk, dribbling falan. Ondan sonra adam ortada yok yani. Ha sakatlıktı, Afrika Kupası'ydı, ora falandı filandı.
şimdi bak şimdi haklı oldun, çok yön var Dia ile ilgili. Şöyle bir şey. Dia'nın temposu 60'tan sonra düşüyor. Bir şey problem var. Aykut Hoca bunu fark etti. Bir özel bireysel antrenörü var. Sezon başındaki Belçika kampında sadece Dia ile çalıştılar. Dia inanılmazdı. Hakikaten inanılmazdı. Kampın en iyisiydi. Bütün Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlar biliyorlar. Ve çok iyi başladı. Hatırlıyorsun o ligin başlarındaki bütün maçlarda Dia iyiydi. Manisa maçındaki golü attı. Soldan Ziegler'le Caner geliyordu. Sağda Dia oynuyor. Fakat Dia çok pis bir sakatlık geçirdi dizinin üstünden.
Belki de.
Ondan sonra temposu biraz düşmeye başladı. Sakatlıktan düzeldi. Geri geldi. O maçta tekrar sakatlandı.
Ya ben Dia'nın çok yetenekli oyuncu olduğuna katılmıyorum bak ben sana söyleyeyim. Çabuk oyuncu ama ayaklarıyla kafayı birleştiremiyor bir defa. Dia mı daha iyi oyuncu, Trabzonlu Volkan mı?
Dia Fenerbahçe'de geçen
Zor soru.
Hiç
Zor soru.
sezon 12'si 11, 13'ü de sonradan girmek üzere toplam 25 maçta forma giymiş.
zor soru değil. 12 maç abi. 12, senin en iyi dediğin adam 12 tane ilk 11 oynamış yani.
12'si 11. Bu sezonda 3'ü 11'de 6'sı sonradan 9 maç oynadı.
34 maçta 12 tane ilk 11 oynamış.
9 maçta.
9 maç oynamış bu sezonda. 29 maç oynanmış.
Kaç golü var 9 maçta?
9 maçta 3 golü var. Geçen sezonda 2 golü.
Şimdi bu iyi bir istatistik mi? 34 maçta 12 tane ilk 11'i var. Yabancı çok güvenip aldığın oyuncunun. Bence hiç değil. Fenerbahçe'de kim önemli oyuncu biliyor musun? Alex önemli oyuncu.
Valla öyle...
Stoch önemli oyuncu. Emre Belözoğlu, Gökhan Gönül, ne bileyim Yobo. Bunlar önemli oyuncular. Çünkü bunlar performans veriyorlar. Bütün sezon oynuyor bu oyuncular. Öbürleri oynamıyorlar ki zaten. Ben o yüzden oynamayan oyuncu için maalesef hiç şey yapamam yani. Koruyamam yani oynamayan oyuncuyu söyleyeyim.
Ya Sergen, bazı oyuncuların arkasından konuşmak çok kolay. Niang'a da bakarsan, Niang o 15 golü penaltısız ve 24-25 maçta atmıştır ilk 11 oynayarak. Çoğunda oynamadı, sakattı. Niang kötü oyuncu değil Dia'dan. Dia Senegal milli takımının banko oyuncusu, yıllardır oynuyor. Yani Fransa'dan geldi, ortalama 11 gol atan bir oyuncusu.
Ben anlatamıyorum galiba. Ben kötü oyuncu diye bir cümle kullanmıyorum ki zaten. Ben kötü oyuncu demiyorum ki.
Bir adam sakatlanıyorsa yani yapacak bir şey yok ki. Bir de Stoch'la beraber oynadı Dia. Yani Dia Stoch oynuyor. Yabancı kontenjanından oynatamıyorsun. 6 yabancı var. Yedek kulübesine koyuyorsun. Bak bu karşılaşmada girmiş oyuna 14-15 dakika var. Ya 25 dakika kala bir